Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ceku'nun yanındayız. Lan kızım. Şizofrenlik var herhalde. <laughs> Ne çıkışım o benim? Ne oldu? Gel buraya gel. Şşt. Git al Ceyhun, şuna git al. Gel buraya. Gel buraya. Şerefsiz Ceku. Teyzelerin korkulu rüyası Ceku. Mahallenin bekçisi bu ya. Bu bir çok sinir hastası bu ya. Kapıları falan parçalıyor. Hadi gidebilirsin. Ceku gel. Gel. Alsana. <laughs> Kıs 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 kıs. Tut oğlum. Tut oğlum diyorum ya. Tut kızım. Ceku tut kızım. Tut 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 tut. Tut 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 tut. <laughs> Şizofren ya. Geziyor işte buralarda böyle. Ceku gel kızım buraya. Tut tut tut. Onun mekanı orası zaten. Duruşa bak. Gel. Ceku gel. Gel. Ceku buraya gel. Gel. Arkadaşlar Ceku ile video çekin demişsiniz. Yorumlarda gördüm. Bugün gelmişken Ceku ile bir video çekelim dedik. Gel. Elimizde bir sürü köpek var şu an. Oradan oraya, oradan oraya sürekli gidiyoruz. Vakit bulamıyoruz. Akşamları da yasak oluyor. Gel, gel. Gel buraya. Şşt, buraya gel. Gidiyor. Escobar'ın yanına gidiyor herhalde. Ceku gel. Gel. Git tavuklara, tavuklara kovalaya. Git git git. Koş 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 koş. Koş, ona alışmasın. Yakala getir. Şerefsiz. Daha hiçbir şekilde tasma falan bağlamadık buna. Alıştırmıyoruz şu an. Tatlım benim gel. Gün geçtikçe daha da böyle yakışıklı olmaya başlıyor. Oturttur şuraya ya. Otursun şurada şerefsiz. Seni video çekiyoruz biz oğlum burada. Manzarayı falan. Boğazına bir şey kaçmış bunun. Kuyruğa bakın arkadaşlar. Ceku. <laughs> Hayır. Hayır. Şunun güzelliğine bak. Maşallahları esirgemeyin. Güzel kızımızdan.
Burada böyle duracaksın, atlamayacaksın. Arkadaşlar Ceku'ya niye erkek alamadık? Şu an alamıyoruz. Hem güzel bir şey bulamadık hem de şu an biraz bir durumlar müsait değil. Ama inşallah bu güzel kızımıza layık güzel bir erkek alacağız yanına, beraber büyüyecekler. Değil mi tatlım? Pişt. Pişt, pişt. Hakışıma benim. Hakışıma benim. Arkadaşlar bu erkek bozan olacak. Bu erkek bozan cinsten olacak. Biraz herhalde köpeklerle anlaşamayacak gibi. Çünkü hiçbir köpekle oynamıyor sürekli. Bununla oynamak isteyen köpeklere saldırıyor. Daha bu yaşta. on dokuz Kasım doğumlu olsa Aralık, Ocak, Şubat. üç aylık oldu olacak mı? üç aylık mı? <laughs> Güzel kızım benim. Aslan gibi, aynı aslan gibi. Patilere bakın şimdiden. Daha üç aylık oldu olacak yani. Ya da tam üç aylık ya da üç aylık oldu olacak. Kediyi gördü. Ha kızım. <laughs> Uçtu biraz. O kedilerle oynuyor sürekli. Gel buraya gel. Ceku buraya gel. Gel buraya. Pişt. Gitti yine.
Bağırıyor oradan yine.
Gel. Köpek geldi, köpek. Araba geliyor çok sert bir şekilde. Ceyhun o köpek onu götürecek ha. Gel. Küçük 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 küçük. Ceku buraya gel. Gel gel küçük küçük. Gel. Şerefsizlik yapma, gitme oraya. O benden kaçıyor, o onun peşine koşuyor. İyi, sizle uğraşırız biz. Buralar tam Ceku için yerler. Escobar da şurada. Ha, gelmişken hazır buradan şuradan geçeyim. Ceku gel. Gel. Şuradan hazır geçelim. Buradan geçelim de buradan nasıl geçeceğiz Ceyhun'la? Buradan geçemeyeceğiz. Ceyhun koş onu yakala bak, köpeğin peşine gidecek.
Koş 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 koş. Ceku gel. Kemik gibi bir şey buldum. Arkadaşlar şu an neyi buldum? İçim ürperdi. Ceyhun bak, bura Hera'nın mezarı. İşte. Gidiyor gidiyor. Arkadaşlar bura Küçük Ares'in annesinin mezarı. Hera'yı kaybetmiştik biliyorsunuz iki ay önce. Ben üzüleceğim diye pek Yasin'e mezarın nerede olduğunu sormadım. Mezar işte buradaymış. Kaçak burada. Hera'nın mezarı lan bak. Üzüldüm ha. Şöyle gidelim şuradan. İçim ürperdi ya. Hera'yı neden kaybettik arkadaşlar bilmiyoruz. Biz zehirlenme ihtimali diye düşünüyoruz. Bilmiyoruz öyle bir şey. Çünkü öldüğünde ağzında beyaz köpükler vardı. Öyle bir şey varsa da günahını çeksinler yani. Ha bana denk gelmedi, ben bilmiyorum. Bilseydim çok farklı şekilde anlaşma yapardım yani. Arkadaşlar Escobar dişimiz burada. Esko. Ha kızıma. Ares'e geldi. Yani icraat yok ama bekliyoruz işte. Gelen iki dişi de bekletiyor bizi şu an. İnşallah bakacağız. Hera'mızın yuvası. Yine her türlü bir hastalığa karşı, bite pireye karşı, hani bite pireye karşı buraya bir de kireç dökmüştük. Ama hastalıktan ölmedi Hera yani, durup dururken onu zehirlediler. Buralar böyle arkadaşlar, titem yıkılık yerler buralar. Nerede o? Kar suyu iç, kar suyu. Bunlar kar suyu bak. Buradan güldür güldür su akardı eskiden. Şurası Ares'in askı mekanı. Şurada çok spor yaptı Ares'e. Aferin kızıma. Bu da dağların kızı Ceku. Hiç başına buyruk ya. Tut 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 tut. Ceku tut kızım. Ceku tut kızım. Gel. Burada bak gel. Ceku buraya gel. Gel kışıma benim. Escobar geldi bak. Dikkat et. Tut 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 tut. Hanimiş kışım benim. Hanimiş benim kışım. Bunu da yeni doyurduk. İnşallah Ares'le eşleşecekler. Kızım nereye gittin? Nereye gittin sen? Aşkım koca kafalı benim. Adam gibisin aynı adam. Tipin aynı adam gibi. Aynı adam gibisin. Ceku. Psst, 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 psst.
Gel kızım. Arkadaşlar köpekleri doyururken falan video çekmiyorum. Çünkü işte gördüğünüz üzere Ares'le Mia benim bahçemde. Şila başka yerde. Bu burada. Ceku damda. Hani sürekli videoyu kesinti halinde yapmak zorunda kalacağım. Olmayacak. O yüzden sadece böyle gezintileri işte geliyorum köpeklerle gezinti falan. İşte şey bulabilirsek bir ee, nasıl diyeyim, İçerik bulabilirsek içerik yapıyoruz işte. Bakalım. Şu an düşünüyoruz. Bakalım yeni köpeklerle falan. Arkadaşlar durum bundan ibaret. Ve çıkışım o benim. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.